Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, 42.500 personel alımının gerçekleştirileceğini sosyal medya hesabından paylaştı. Bakan Koca açıklamasında KPSS ile 6069 hemşire, 1530 ebe, 1494 sağlık lisansiyeri, 798 sağlık teknisyeni ve 21.709 sağlık teknikeri olmak üzere toplam 31.600 sözleşmeli sağlık personeli ve ayrıca 10.900 sürekli işçi istihdam edilecektir. Alım süreçlerinin başlatılması için başvuru kılavuzları İşkur'a ve tercih kılavuzu hazırlanmak üzere ÖSYM'ye gönderilmiştir. 42.500 yeni çalışma arkadaşımıza ve bakanlığımıza hayırlı olsun ifadelerini kullandı.
Geçmiş olsun.
Öte yandan Cumhurbaşkanı Erdoğan da 45 bin yeni öğretmen ataması yapacaklarını duyurmuştu. Erdoğan duyurusunu Twitter hesabından "Buradan sizlerle bir müjdeyi paylaşmak istiyorum. Eğitim sistemimizin kalitesini arttırmak, eğitim kadromuzu daha da güçlendirmek için 45 bin yeni öğretmen ataması yapacağız. Atanacak öğretmenlerimizi öncelikli olarak depremin yaralarını sarmak için afet bölgelerinde görevlendireceğiz. Tüm öğretmenlerimize, ailelerine, öğrencilerimize ve eğitim camiamıza hayırlı olsun" sözleriyle paylaşmıştı.